Bilal, o sakallar ne öyle, bir karış sakallı okula geliyorsun sen? Ulan saçınız sakalınız birbirine karıştı, hala şu liseyi bitiremediniz.
Hocam akşam kesmiştim, sabah yine çıkmış, ne yapayım ya, sabahtan tıraş olsaydım.
O zaman akşam kesme yavrum, sabah kes, bir daha sakallı okula geldiğini görmeyeyim.
Tamam hocam, peki bir daha sakalla gelmem okula. Yalnız kirli sakalı da kendime imaj olarak çok yakıştırdım hocam. Sizce nasıl olmuş? Vay be, bizim fakirlikten kesemediğimiz kirli sakalımız şimdi zengin çocuklarına imaj olmuş.
Memati, herkes istiyor ki en karizmatik ben olayım. Herkes beni konuşsun. Ortamlarda bir şeklimiz olsun. Tabii senin böyle şeylere ihtiyacın yok. Zaten herkes seni konuşuyor.
Namımızın büyüklüğü dostlarımızın şanındandır. Mercedes'le gezip gözlükle şekil yapmayız. Biz tesbihle gezer, takım elbisemizle havamızı basarız.
Yani Memati, ne diyorum biliyor musun? Bıraksan bu işleri, daha gençsin. Hayatını bu yolda heba etmeye değer mi?
Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez.
Ama Memati'cim, sen bu işlerin içinde olduğun için bu da sana yalnızlık getiriyor. Kimse etrafında olmak istemiyor senin. Herkes eğer ki Memati'nin etrafında olursan başıma bir iş gelir mi diye korkuyor.
Madem edebiyat dersindeyiz, size bir şiirle cevap vereyim o zaman hocam. Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yalnızdır ama etrafına ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartal yalnız uçar. Beni neden çağırdın buraya?
Seni buraya çağırmamın sebebi ortak düşmanımızla mücadele etmek.
Ortak düşman mı? Bizim nasıl bir ortak düşmanımız olabilir ki? Sen uzaylılarla, zombilerle, süper kahramanlarla, devletlerle savaşan birisisin ya.
Aynen dediğin gibi hepsiyle savaştım ve de hepsini yendim. Ama yenemediğim bir tek kişi var. O da Memati. Memati'yi yenebilmek için seninle işbirliği yapmaya ihtiyacım var.
Tamam peki. Yani sonuçta düşmanımın düşmanı dostumdur. Memati, hayırdır kantine çökmüşsün? Kulağıma bir ses geliyor ya. Ne sesi geliyor? Sela sesi geliyor. Senin selan mı okunuyor acaba? Bak Koçoro, bizim mekanlarımıza kimse çökemez. Ben sana ortak olalım mı demiştim. Sen kabul etmedin. Mekanım mı? Sen benimle biraz daha uğraşmaya devam edersen tek mekanın cehennem olacak. Çıkışta okulun arkasındaki parka gel, tamam mı? Seninle orada görüşeceğiz. Nerede lan bu? Bana gel dedi, kendi gelmedi. Korkak tavşan kesin korkmuştur.
Memati!
Vay vay vay. Bu işin altından senin çıkacağını tahmin etmeliydim. Peki benim çıkacağımı tahmin ettin mi Memati? Thanos, sen de buradasın. Vay, eski günlerdeki gibi. İyi, kötü ve de çirkin. Hulk, seninle bilek güreşi yaptık. Kim kaybederse yeşile boyanacak dedik. Sen kaybettin ve de sonunda yeşil oldun. Thanos, seninle de bilek güreşi yaptık. Kim kaybederse maviye boyanacak dedik. Sen de kaybettin, maviye boyandın. Bu işi uzatmanın anlamı yok. Yenilgiyi kabullenin ve de buradan defolun gidin. Bizim Türklerin bir lafı vardır. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Ben aynı nehirde iki kere yıkanmam. Sizinle bir daha bilek güreşi falan yapmam. Yenilgiyi kabullenin, dediğim gibi defolun gidin.
Memati, bu sefer bilek güreşi yapmayacağız. Erkek erkeğe çarpışacağız.
Hulk, seni son defa uyarıyorum, ezerim seni.
Memati, seninle işin bittiğinde seni asfalttan zor kazıyacaklar.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. Bundan sonra adam olmamaya devam ederseniz Amerika'ya gelirim, bütün Avengers'ı yenerim, sonra da Amerika'yı başınıza yıkarım.